Uzak Şehir dizisinin yeni sezonunda neler olacak? Videomuza geçmeden önce dizimizi çok özleyenler videomuzu beğensin, bakalım kaç kişiyiz görelim. İlk olarak dizimizin yeni sezonunu ne zaman izleyeceğimizi sizlere açıklamak istiyorum. Dizimizde Cihan karakterini canlandıran Ozan Akbaba, Postacı Osman rolüyle Yüksel Aksu imzalı Bak Postacı filmi için Pol Film'le anlaşma yaptı ve çekimler bugün itibariyle başladı. Çekimlerin 4 hafta sürmesi bekleniyor. Ayrıca kulislerde dolaşan iddialara göre Uzak Şehir'in yeni sezon çekimlerinin 25 Ağustos'ta başlayacağı açıklandı. Bu iki haberi birleştirince çekimlerin Ağustos sonunda anca başlayacağını anlayabiliyoruz. Evet, bu tarih biraz geç ve bundan dolayı yeni sezonu en erken Eylül'ün ikinci haftası ya da üçüncü haftası izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu tarihte değişiklikler meydana gelebilir. Çünkü dizimiz ekibi aynı zamanda yeni sezon için hummalı bir çalışma yapıyor. Hem yeni oyuncular hem de yeni senaryo ile beraber yeni sezonda bambaşka bir Uzak Şehir izleyeceğiz. Dizimizin yeni sezonunda Alya Uzak Şehir'de kalacak ve bu süreçte Alya ile Cihan'ın arasında bir suskunluk göreceğiz. Mine tehlikesi yeni sezonun ilk bölümlerinde de devam edecek. Ancak ben Mine'nin etkisinin geçtiğimiz sezon kadar yoğun olacağını düşünmüyorum. Muhtemelen Mine sezonun ilerleyen bölümlerinde hikayesini tamamlayıp diziye veda edecektir ve ardından dizimizde yeni olaylar göreceğiz. Yeni sezonda izleyicilerin en beklentili olduğu konu kesinlikle Alya'nın babası ve Meryem hikayeleri. Bu iki hikayenin yeni sezonda işleneceğini ve dizimizin gidişatını değiştireceğini düşünüyorum. Alya'nın geçmişiyle ilgili bazı gerçeklerin ortaya çıkacağını ve bunun sonucunda babasının diziye dahil olup Alya'nın hayatını karıştıracağını düşünüyorum. Aynı şekilde ilk sezonda gösterilen ancak sonrasında üstü kapatılan Meryem konusu var. Cihan'ın büyük sevdası Meryem'in yeni sezonda diziye dahil olacağını ve bu karakterle beraber Alya ile Cihan'ın aşklarının sınanacağını düşünüyorum. Aynı zamanda yeni sezonda Alya'nın hamile kalması çok olası. Ancak bu ihtimal gerçekleşirse bile sezonun sonlarına doğru gerçekleşeceğini düşünüyorum. Yani reytinglerde büyük bir düşüş olmazsa Alya'nın hamileliği konusu muhtemelen 3. sezonda işlenecektir.